Herkese selam arkadaşlar. Bugün eee sizinle beraber karakterlerimin yüz kupa getirmeye devam ediyorum. En sonki videoda B'yi yüz kupa yapmıştık.
Let's go explore.
En sonki videoda aslında yüz kupa yapmadık. Az bir kupası kalmış zaten. Bir maç kaybettim. Sonra çıkmam gerekti. Ondan dolayı videoyu kapattım. Neyse. Eee, çıkmak zorunda kaldım. Sonra e, videoyu kaydı açmadan önce ben bir yüz kupaya getirdim.
Beautiful.
Artık o da yüz kupa. Şu an yüz kupa olmayan şu an Poco, Poco'yu olacağız. Poco oynayalım bakalım. Poco hiç aşırı neşir olduğum bir karakter değil. Çünkü hani değişik. Değişiyor yani. Çünkü hasar az. Bayağı az. Bir bile ama bunun tek yiyor. Benim şu an sıkıntısı ha. Oğlum, tek başıma az önce ben takım yok, ben takım yok ettim lan. Acayip hızlı ve böyle aslında çözdü. E, bir de arkadaşlar mega görev yapacağız. Bu mega görevimiz de otuz maç kazanmak. Muhtemelen video içinde aa, yapar mıyım bilmiyorum. Yapmayabilirim. Yapabilirim yani yapabilirim derken şu manada demek istiyorum. Yani yapma olacak mı yoksa olmayacak mı anlamda da neyse. Oğlum şu an hani yüz kupa geçmesi en sıkıntılı olacak karakterler var. Bir, bir, bir sıkıntı olmaz da aga. Daryl sıkıntı olacak gibi çünkü bir seviye ben karakterlerimi geliştirmeden yapacağım onları. Yani olduğu seviyede geri kal kalacaklar. Mesela bir seviyesi bir seviye yapacağım. Anca böyle çok zor kaldığımda mesela sıfır kupalık karakter ve çok güçsüz bir karakter eğer bir seviyesi onu biraz güçlendirmem gerekiyor, yoksa yani nasıl olacak? Şunu fark ettim. Önceki yer ay. Bak şu karakterin en sevdiğim yanı şöyle geniş atabiliyoruz. Aynı mesela üç kişiye sıkıyor. Ama üç kişi olmuşsunuz bir tanesini yani. Ay üç diyorum.
Adam. Hayır. Ortaya değil. Adamlara geçtim ya. Gelme. Aman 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 aman. Hey hey. Bak bunu söyleyeceğim ya, neyse. Ee, takımın canı yine iyi. Basmaya gerek yok. Orada yok. Hadi bakalım. Video uzamasını istemem. Eş. Sıkıntı karakter. Hayır. He he he. Onu da ben aldım. Neyse. Hayır, benim içeriğimi çalmadığı için sen zaten kanalın yok. Neyse şimdi Süper, Supercell'in dünyanın en iyi katısını sağlayacak şeyini hemen alalım.
Angela
Oy oy.
Angela. Abi Angela.
Bir dakika bak bana. Neyse.
üç yüz
Bu da yüz kupa oldu. Angelo'ya geldik. Angelo sıkıntı karakter yine o da.
But I will buzz.
altı seviye
Angelo da sıkıntı bir karakter. Neden diye soracak olan varsa.
Yani
Angelo bu da çok haşır neşir. Bu mesela güçlü karakterlerin haşır neşir değilim.
ve Piper yaptı Angela bu. Piper
Ya bak bir de şu beş sağlık. Ha. Mesela ne yaparsın, çok yükün olur. Bir tane çalıda pusarsın, öldürürsün. O iyi. Ne hoş bir de çerçeve.
ve biliyorsunuz gibi kaldı.
Onun dışında mesela, mesela bir tane Edgar geldikten sonra hiçbir şey yapamıyor.
Sistemde değil.
Ama, ama bu böyle hani
Ama uzaktan
bak mesela aa. Hayır hayır hayır. Aman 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 aman.
ama
Hayır ya, ucu ucu kaçtı. Ay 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 yetiştiler her. Bok yedin. Aa, ne yaptın ne yap? Uy sonunda yes be. Var ya. Şey çok sinirli.
Giving Cupid core.
Angelo ile ben çok kill alamayacağım. Yani gerçekten alamayacağım. Çünkü doğru dürüst kadar verilebilen bir tane karakter değil bu. Neyse tekrar oyuna diyelim.
Vurabil, vurabilen karakterler işte güzel olur. üç bin vuruyor zaten. Neyse.
Olduktan sonra. Üç bin. Artık güçlü vurmak kulu iki vuruşta bitirebilirsin.
Bu sen o kutuyu kırana kadar mesela ne oldu? Ee, yanımda kardeşim var. O da var.
Ben de oynuyorum.
Look at my fabulous thing.
O da benim şeyimi çalmış gibi. Nasıl diyeyim artık?
Aa, benim kardeşim
Ben yoksa benim yapıyor. O da karakterlerini yüz kupa getirmeye çalışıyor.
Abi çünkü öbür çocuğun oldu.
Mesela benim yüz kupa olmayan tüm karakterleri yüz kupa yaptığımda var ya, ben altı binden yedi bine hemen yükselirim.
Abi ben
Çünkü zaten altı bin altı yüzün da bayağı evet.
sekiz abi
Ayağımda batıyor.
ben
Uy.
You're flirting with danger, darling.
Evet, iki tane de yok derken artık öldü. Artık öldü. Ya hayır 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 hayır. Hayır. Aman aman aman. Gelme gelme. Hayır hayır hayır.
Ya.
Doğru.
Abi
Benim süperim var.
gelmek
Oha, on altı yüklü karakter. on altı yüklü karakter mi olur? Ya oğlum o ne ya? Oğlum ya, Angelo acayip zor karakter ya. Kim bilir bir seviye Darryl'da ne yapacağız? Bir seviye Clancy'de ne yapacağız kim bilir ya.
Ama ben Darryl'ı geçtirdim.
Angelo'yu kaç seviye yaptın?
Hı hı.
Kaçtı?
on dokuz kupayla.
Giving Cupid core.
Hadi maçı. Benim canım beş.
Tamam evet, ben zaten öyle çok aman aman bir kasman derecem yok benim. Neyse bari ben de şurada geçeyim.
Buzzing, baby.
Hayır. Ulan bunun iki Angelo iki tane bırakmak ne olacak lan?
Angelo var. Benim kostüm var zaten.
Sashay away.
Hayır, ucu ucuna kaçtı ya, kaçmasın. Abi o bir tane uçuşma satmış. Bu zaten gıcık. Öf. Şöyle olmuş, acayip sinirim bozdu. Önceki maç kazanmışım. Sırf tekrar oyun tekrar oyun dedim ki kaybediyorum. Brawl Stars bak. dokuz kupa eğer böyle devam ederse ben o dokuz kupayı da kazanamayacağım zaten. Çok sinirim.
Önceki bırakma nedenlerinden biri bu.
Giving Cupid core.
Bir daha bırakabilirim. Şaka maka bu oyunu bir daha bırakabilirim. Niye bırakıyorsun şimdi dersen durduk yere abi. Hani tam biliyorum Brawl Stars'ın doğası böyle ama.
Kötü yanları da var tabii. Bom.
Ama ben kaç tane oyunda şöyle gördüm biliyor musun?
Bu.
Sıfır gibi bir şey ya. Hadi artık zaten canını bir bıraktım.
Tek tek. Abim veriyor kasma Bayağı var.
Hadi. Ya belki seni de alırım. Hadi kıyamam ben. Kıyamaktan değil daha çok rakipler bot. Uf.
Benim kaç kupa var lan?
La benim yaşım
İkimiz can alamayız ama. Başka karakter
Ben video çekiyorum. Sen video video oynuyorsan ben de üç kupalı karakteri alıyorum. Ben işte üç kupalı hemen bir yüksek çekmeye çalışıyorum bir tane. Ya ben vuracaktım. Neyse.
You just wish you were me.
Ben size koyacağım.
Of.
Ama
Ona var ya dört yüz altı yüz diye bir tane kupa sayısı yok.
dört
bin altı yüz diye bir sayı, kupa sayısı.
Time to spill the tea.
dört bin altı yüz
Eğer böyle iyi olursak ne olur? Belki yedi bine gidip çekerim. yedi bin olurum.
Ben drill kasacağım.
Biraz davet edelim.
Drill oynayacağım. Hiç ses yok.
Arkadaşlar size şurada göstereyim, bekleyin.
Kulübe Ama son drill seviyesini geçtiğim dedim.
Evet arkadaşlar, burada kulüp etiketimiz var. Kulübe gelmeyi unutmayın.
Ben en alttayım.
Burada zaten üç kişiyiz gördüğünüz gibi şurada da. Bu benim arkadaşım. Bu en yukarıdaki zaten ben.
Alttaki
Alttaki de, alttaki de şimdi yanıma gelen kardeşim.
Oh, I won't bite, but I will.
Lütfen doğru düzgün oynayalım. Maçı yoksa
ben sonra
ya bunları geçtim zaten az kupayız da.
ama olsun sonra
Fierce, fabulous, and fly!
yolda ben sabah. Oğlum ben de pompalıyım ha.
Da Byron gibi bir karakterim olsa rahattım aslında ya.
Try some snake oil extract.
Byron bir seviye değil de iş yapıyor abi.
Yani can veriyor.
Adam zaten bir pusarak sadece can verse zaten takım yıldızlarından biri olur.
Zehirli adamın can dolmasını engelliyor. Bir hızlı
Karşısında. Neyse.
Ama bir noktadan sanırım ama ama bir bir
Try some snake oil.
Ba burada üç tane kişi var hem de. Ulan can, aga canlı bir bırakmıştın ya. Of o kadar iki, iki, dört, altı tane.
Some drama, please.
Tekrar oyna de, tekrar oyna de.
Arkadaşım daha yok.
Ondan dolayı yani.
Hemen
Bir amacı
hem de başta da iyi oldu.
ve otuz maç kazanma diyordu, orada otuz maç oynama diyordu. Tam görmedim de. on beş.
I am the drama.
Kazan ya kazan.
Hayır ya. Of. Angelo'yu da yaptıktan sonra muhtemelen
Kime geçeceğiz?
ya video biter muhtemelen ya. Angelo'yu da yaparım muhtemelen video biter.
Video video.
Bak be ya ikinci şey tamam çekerim.
Hemen.
Çekerim Ayaz.
You need to leave.
Hem yedekte bulunur. Bir video yükleyince bir video atarım. Böyle seri bir şekilde video atayım ki adamlar direkt istesin. Seri, seri bir video. Mopelo, mo, mo, mopelo. Ulan, ulan orada dört kişi var.
You're flirting with danger, darling.
Evet.
Hashtag winging.
Birlikte. Ana bu ne? Tamam. Hayır, hayır, hayır. Ya niye geliyorsun benim yanıma? Niye geliyorsun? Niye geliyorsun?
Tam koymadım.
Benim canımı görmüyor mu? Bizim adam yüzünden geberdim şu an ya.
Benim canım
Hadi
Time to spill the
geldi.
Ayaz Allah'ını seversen.
tea.
On iki yüksün. Maçı zaten sen kazandıracağım bize. Aa, bu da var.
Try your honey.
Aman aman aman. Ya bir zahmet sen öldür yani. Neyse.
Half human, half fly.
Tekrar oyna diyelim.
All fabulous.
Aa deme deme deme. Hayır ya yanlışlıkla dedim. Çıkış yaptı.
I'm here to slay.
Tamam ben yüz kupa olmayacak sandım da neyse.
Get out of my way.
Yüz kupa zaten.
Tam yüz kupa oldu Angelo'muz.
Evde yaptı.
Jesse. Bassam mı basmasam mı bilemedim.
Bir tane kadar.
Bir kere aga bu, bu kostüm bu kostümden daha iyidir. Açıklama açıklama istemiyorum. Açıklama açıklama istemiyorum. Bu kostüm en babasıdır. Hani buna göre en baba kostüm budur.
Şimdi de bir var.
Şövalye. Ne lan? Kara şövalye.
Abi kupona da göstersene.
Bak bu indirimliymiş mesela.
iki, evet.
Aa.
Neyse.
Abi ben altın birim ha maşallah.
Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu bir kez C S oynayalım. Ee, so
Sen video kapatacaktık.
bir C S oynayalım ama. Sonra zaten video bitecek işte. Ya keşke Jesse'yle girmeseydim ya. Acele hoş gitmeye çalışıyorum ya. Ee, sabah daha yeni kalktım. Bak kalktım bak. Sizin için kalktım bak. Direkt videoya. Benim belli bir saatim yok aynen. Aynen takım sen taşıyorsun aynen. Aynen aynen sen takım taşıyorsun evet. Ulan ben burada adamları gebertmeye çalışıyorsam bu ay. Evet evet sen takımı taşıyorsun. Bir kere takımı taşıma dediğimiz kavram da şöyle hani takım arkadaşlarının beceriksizsin. Oh! Ulan ben de niye bu adamı buraya koydum ya? Hem gözüküyor hem gözükmesin diye çalım oraya koyayım dedim de. Ya oğlum. Şuraya koyayım da hemen vursun. Neyse bu videodan da bu kadar da arkadaşlar, bunu da kazandık zaten. Bu arada otuz maç kazanmış, onu fark ettim.
Hayır, yüz kupa olmadı.
Biliyorum ama bu videoyu bitireceğim. Bir dahaki videoda kasacağım işte. Bu videodan görüşürüz. Bay bay.